Merhaba sevgili arkadaşlar, Rençber TV'ye hoş geldiniz. Ben Kemal Beytekin. Bir bahçe videosuyla tekrar birlikteyiz. Yaz budaması yapıyoruz. İçindeki oburlar alınıyor. Bahçenin yarısını kopardı bu arkadaşlar. Şöyle ortayı göstereyim size yapılmış yeri. Bunu niye yapıyoruz? Birazdan bunu da söyleyeceğiz. Görüyorsunuz, oburlarını aldık. Temizliğini yapıyoruz. Şimdi burada bu işin uzmanı kimdi ya?
Buyur abi.
Heh. Kolay gelsin ustam.
Sağ ol abi, hoş bulduk.
Abi biz bu budamayı niye yapıyoruz, niçin yapıyoruz, yapmasak ne olur? Bize bunu anlat.
Abi şimdi biz bunu yapmazsak,
Biraz sesli konuşursan.
biz bunu şuradan almazsak bu altındaki meyve güneş görmez.
Evet.
Bu güneş görmez, büyümez, kızarmaz.
He. Evet.
Bunları alacağız. Ağacın gövdesi bunları çalışmaktan vazgeçecek. Ne olacak bu kez? Kalan bunlara çalışacak. Mesela bunları alacağız. Şunlardan bırakacağız. Mesela yarın bir gün bu meyve top büyüdüğü zaman, toplandığı zaman biz nereden keseceğiz? En geriden hariç şuradan keseceğiz. Bunu senede buradan meyve alacağız.
Bu gelecek senenin meyve dalı bu.
Bu gelecek sene meyve dalı olacak.
Anladım. Şimdi bu meyveleri kestiğimiz zaman, şunları kestiğimiz zaman budama zamanı, kış budamasında buradan
Evet, en geriden. Bundan değil. Bu geriden. En geriden bir tane bırakacağız.
şuradan kesip şunun bir tanesini bırakacağız.
Seneye bunun gibi meyve olacak. Allah izin verirse.
He. Bunu da yapmamızın sebebi meyvelerin güneşe çıkması, hava alması, daha iyi büyümesi ve kaliteli olması.
Kaliteli olmaz.
Bu üzerindeki fazla dallar gittiği zaman ağaç da bu sefer gücünü meyveye veriyor.
Aynen öyle.
Şimdi yapılmış yer ile yapılmamış yeri biraz kıyas edelim sizinle. Şu solumdaki, bu işaret ettiğim bu taraftaki yer budaması yapılmamış arkadaşlar. Şu anda geliyor. Ağaç kapatmış. Meyve gözükmüyor. Bir de yapılmış tarafa bir bakalım. Bu tarafı görüyorsunuz yapılmış. Bu tarafta da meyvelerimiz açığa çıkıyor. Güneşini görüyor, havasını alıyor ve ağacın üzerindeki o obur dallar, obur dal dediğimiz boş dallar çıktıktan sonra ağaç gücünü meyveye vererek meyvelerin daha büyük, daha kaliteli ve daha güzel olmasını sağlıyor. Şimdi Benim esas uzmanlık alanım sebze işi, ağaç işinden, bahçe işinden çok fazla anlamıyorum ama yine içinde olduğumuzdan dolayı biraz anlıyoruz. Fakat bu işi öyle bir makası elime alayım, şunu keseyim, bunu keseyim demekle olmuyor. Bu arkadaşlar yıllardır bu işi yapıyor. Budama ekibi buranın kışlık budamasını ve yazlık budamasını da sürekli yapan arkadaşlar. Nerede ne var, hangi dal kesilecek, tarifi caizse, tabiri caizse gözü kapalı yapabilecek arkadaşlardır. Yıllardır bu işi yapıyorlar. Meslekleri bu. Şeftali videomuzu yaz budamasını sonlandırmak istiyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.